Bir tane kutu tanımlayalım. Kutuların içerisinde veya bir tane dolap tanımlayalım. Dolabın içerisinde çekmeceler olsun. Her çekmecenin içerisinde de torbalar olsun. Bu torbaların içinde de bilye adetleri olsun. Mavi bilyeler olsun, yeşil bilyeler olsun. Ve toplam dolabın içerisindeki toplam bilye sayısını, yeşil bilyelerin sayısını ve mavi bilyelerin sayısını bize veren bir döngü yapalım. Mesela bilyeler, bunu biraz uzun yazalım, anlaşılsın. Dolap, şuradakileri yazmayacağım. Dolap, çekmece, torba, bilye adetleri şeklinde uzun bir şekilde yazacağım ki bunun mantığını anlayalım. Dolabımızın içerisinde 4 tane çekmecemiz olsun. Her çekmecemizde istisnasız 6 tane torba olsun ve her torbamızın içerisinde bu biraz bizi tabii yazımda zorlayabilir. 4 çekmece olsun. Her çekmecede 2 tane torba olsun ve her torbamızın içerisinde 4 tane bilyemiz olsun. Şimdi bunu şöyle yapabiliriz. 4 tane çekmecemiz var. Her çekmecede 2 torba var. Her torbanın içerisinde bilyeler var. Şimdi şöyle yapacağım. Ve bunu tanımlamaya çalışacağım. Bir tane dolap tanımlayacağım. Dolabın içerisine 2 tane çekmece tanımlayacağım. Her çekmecenin içerisine de 4 tane bilye tanımlayacağım. Şimdi her torbanın içerisinde 4 tane bilye var da şöyle diyelim. 2 çeşit bilye var. 4 tane bilye değil. 2 çeşit bilye var. Birinci çeşit mavi bilyeler, ikinci çeşit kırmızı bilyeler. Birinci de mavi bilyelerin sayısı var, ikinci de kırmızı bilyelerin sayısı var. Birinci de 3'e 4 olsun mesela. İkincide de 5'e 2 olsun.
İkinci çekmecemiz, üçüncü çekmecemiz ve dördüncü çekmecemiz. Bu sayıları tamamen 1'e, 7'ye, 12'ye, 6'ya, 4'e 4 olsun, 6'ya, 3 olsun, bu da 3'e 5 olsun. Tabii ki. Şimdi şöyle bir şey yapmak istedim. Bir dolabım var. Dolabımda 4 tane çekmece var. Her çekmecemde 2 tane torba var. Her torbamın içerisinde 2 çeşit bilye var. Birincisi mavi bilyeler, ikincisi kırmızı bilyeler. İşte bu iki çeşit bilyenin içerisindeki sayılar benim mavi bilyemin sayısı. Bir torbanın içindeki aldım, bir çekmecenin içindeki bir torbayı aldım. O torbanın içindeki mavi bilyenin sayısı kırmızı bilyenin sayısını veriyor. Böyle 3 boyutlu bir dizi tanımladım. Şu bana neyi veriyor? Birinci çekmecenin içindeki birinci torbanın içerisindeki mavi bilyenin sayısını, birinci çekmecenin içindeki birinci torbanın içindeki kırmızı bilyenin sayısı. Bu bu şekilde gidiyor. Mesela şurası ikinci çekmecenin içindeki ikinci torbanın içindeki mavi bilyelerin sayısını, ikinci çekmecedeki ikinci torbacıdaki kırmızı bilyelerin sayısını veriyor. Bu benim dolap, çekmece, torba ve torbanın içindeki bilyelerimin çeşidine göre sayılarını veren çok basit bir array oldu. Şimdi bunun içerisinde döneceğim ve ekrana şunu yazdıracağım. Var mavi bilyeler. Bunun sayısı 0. Var kırmızı bilyeler. Bunun sayısı da 0. Şimdi benim bir for'la dönmem lazım. Bu çekmece no olsun. Çekmece no eşittir 0. Çekmece no küçüktür 4. Çekmece no artı artı. Bir for'a daha ihtiyacım var. Çekmecenin içerisindeki torba, torba no eşittir 0. Her çekmecede 2 tane torbam olduğuna göre torba numaramı artı artı artacak. Şimdi buradaki Mevzu şu. Var mavi bilye integer eşittir dolap, çekmece, torba, bilye adetleri array'imin bu döngüdeki çekmece numarasının bu döngüdeki torba numarasının hangi elemanı? Sıfırıncı elemanı mavi bilyesinin sayısını verecek. O torbanın içindeki mavi bilye sayısını. Birinci elemanı ise kırmızı bilyenin sayısını verecek. Buradan sonra yapmam gereken mavi bilyeler artı eşittir mavi bilye, kırmızı bilyeler artı eşittir kırmızı bilye. Ve fmt print ln ile mavi bilyeleri ve kırmızı bilyeleri ekrana yazdırabilirim. Şurada 4 2 4 bırakmışız. Hala bir şeye kızıyor. Boyut tutarlısız bunlar. Type integer. Sanırım olabilir. Şöyle bir tane fazla atmışız büyük ihtimalle, deneyelim. Yani çok iğrenç bir yazım mantığı olduğu için. Şimdi şununla şunun arasında bir süslü parantez olmaması gerekir normalde. 3 açtık. 3 kapatacağız. Şurada birer tane fazlalık var. Anladığım kadarıyla. Yanlış değilse. Şöyle deneyelim. Tamam. Bir daha deneyelim. Tutturduk, tutturduk.
Şu bir, şu fazla, şu şekilde 2, 2, 2, 2 ve 3 olması gerekiyor. 39 tane mavi bilye tanımlamışız, 32 tane kırmızı bilye tanımlamışız. Şimdi burada olan işlem şu. Şu benim birinci çekmecem. Şu benim ikinci çekmecem. Şu benim üçüncü çekmecem. Şu benim dördüncü çekmecem. Şimdi birinci çekmecemin içine bakıyorum. Şu benim birinci çekmecemin birinci torbası. Bu da ikinci torbası. Ve bu birinci çekmecemin içindeki birinci torbanın içindeki birinci mavi, birinci çekmecemin içindeki birinci torbanın içindeki mavi bilyelerin sayısı. Birinci çekmecemin içindeki birinci torbanın içindeki kırmızı bilyelerin sayısı. O zaman ben çekmece sayılarımı kadar dönmem lazım. Her çekmecenin içindeki torbalara tek tek bakmam lazım. Ama şurada bir döngüye ihtiyacım yok. Çünkü şunu biliyorum. Bir torbanın içindeki sıfırıncı indeksli, yani ilk eleman burası mavi bilyenin, o torbanın içindeki mavi bilyenin sayısını verir. Birinci indeksli adam, yani bir indeksli ikinci eleman, şu bir, şu ikinci eleman kırmızı bilyenin sayısını verir. Ve şu yazım mantığı, bu adam 3 katmanlı, 3 boyutlu bir dizi olduğuna göre dolaptaki çekmece torba bilyalar adetlerini o anki çekmecenin, baktığım çekmece numarasındaki, baktığım torba numarasındaki, baktığım bilya türü mavi mi, kırmızı mı onu alıyorum. Mavi bilye ise mavi bilye adetine, kırmızı bilye ise kırmızı bilye adetine alıyorum. Ve toplamdaki şu değerleri de artı eşittirle ilave ederek tamamlamış oluyorum. Yani 3 boyutlu bir dizinin içerisinde 2 tane for döngüsüyle bu şekilde gezebiliriz. Tabi buradaki değer türümüze göre üçüncü bir for döngüsü de gerekli olabilirdi.